Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bitcoin ve Ethereum'daki balinalar göründü. Bu balinalar ne zaman kriptolara yükselmeye başlatacaklar ve hızlı bir yükseliş ne zaman geliyor? Bunlara videomuzda yer değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Tamamen ücretsiz olan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, değerli yorumlarınızı yapmayı ve beğenmeyi de unutmayınız lütfen. Onun dışında Telegram adresime girmek istiyorsanız bu videomun yorumları bölümüne yorumlar yazmanız yeterlidir. Tamamen ücretsiz olan Telegram gruplarına sizleri alabiliriz. Oradan en önemli haberleri ve en hızlı haberleri bizden alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber Bitcoin ve Ethereum'daki görünen balinalara geçelim. Birer göz atmaya başlayalım arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum balinaları görüldü. Dev borsaya 100 milyonlar arkadaşlar boşaltıldı, akın etti. Ondan önce CoinMarketCap'e baktığımız zaman 1 trilyon 281 milyar dolar civarında paranın olduğunu görüyoruz ve insanların hala korku ve panik içerisinde oldukları görülmektedir. Buradaki işin en önemli olan durumu ise Bitcoin'in 31 bin dolar bandının aşağısına düşmemiş olması. Bu bizler için gerçekten önemli çünkü burada boğalar ve ayılar hala birbiriyle savaşmaya, çarpışmaya devam ediyorlar. Onun dışında insanlar korku ve panik içerisinde oldukları için ve bayramda da para ihtiyaçları oldukları için piyasada yüklü miktarlarda paralar çıkışları oldu ve bu düşüşler oldu. Onun ziyadesinde altcoin'lere daha hızlı bir düşüşlere sebep oldu. Bunların nedenlerini daha önceki videomuzda anlatmıştık ve daha önce de bu haftanın kritik bir aşama olduğunu, düşüşler olacağını beklememiz gerektiğini, stoplar koymamız gerektiğini arkadaşlarımıza söylemiştik. Bitcoin'e baktığımız zaman 31.690 dolar civarında şu an için piyasada işlem görüyor ve günü maalesef zararla kapatmış bulunmaktadır. Dominansına baktığımız zaman %48.05'lik bir orana sahip olduğunu ve yine pastanın büyük bir bölümünü elinde tuttuğunu görüyoruz. Yine baktığımız zaman Ethereum'da iyi bir düşüşler olmuştu. Ethereum beklenenden biraz daha aşağılara düşüş yaptı. O da 1887 dolar civarlarında para olarak işlem görmektedir. Onun dışında o da günü zararla kapattılar. Onun dışında baktığımız zaman Bitcoin'in destekçisi ve Ethereum'dan destek alaraktan BNB 301 dolar civarlarına kadar geriledi. Ve şu an piyasalarda genel olarak kırmızı ve düşüşler hakim olmaktadır. İnsanların korkuları devam etmekte olup iki ileri iki geri şeklinde bu 1-2 gündür işlemler görüyor. Şimdi arkadaşlar Bitcoin ve Ethereum balinaları göründü demiştik. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi büyük kripto para işlemleri Twitter'dan paylaşan Whale Alert son 6 içerisinde gerçekleşen bir Bitcoin transferi nedeniyle son 20 saat içerisinde Ethereum transferlerini paylaştı arkadaşlar. Ethereum'da çok güzel bir transferler olduğunu Twitter'dan herkese paylaştı. Her iki kripto para biriminde de yüksek meblağlar taşınmış görünüyor. Yani Bitcoin ve Ethereum'da yüksek meblağların taşındığını, balinaların burada işlem yaptığını, yaklaşık olarak da 800 bin dolar Ethereum aktarıldığı görülmektedir. Whale Alert son 20 saat içerisinde anonim kullanıcılar tarafından iki büyük Ethereum aktarımı yapıldığını bildirdikten sonra her birinden yaklaşık 769 milyon dolara eşdeğer olan, yani yaklaşık 400 bin dolar Ethereum taşıdı ve böylece kayıtlı olmayan cüzdanlara aktarıldığı görülmektedir. Yani bu da baktığımız zaman toplamda 1.4 milyar doların üzerinde Ethereum taşındığını bizlere gösteriyor. Yine arkadaşlar, daha önceden bildikleri gibi kripto para analiz platformu olan Santiment'te en büyük 10 Ethereum cüzdanı sahipleri balinaların fiyat düşüşleri sırasında aktif olarak Ethereum aldıklarını, yani bu piyasadaki düşüşlerinin faydalandıkları, Ethereum'u topladıklarını, yani dünyanın ilk 10 büyük cüzdana sahip oldukları kişilerin Ethereum'u topladıkları görünüyor. Zaten en azından %20.58'i elinde tutuyorlardı ve madenciler ayrıca geçtiğimiz ay Ethereum biriktirmeye de başladılar. Bu yılın başlarından beri Ethereum satmaya başlamış olsalar da şu anda yaklaşık 122 bin coin ellerinde tutuluyor. Yani Mart ayından itibaren 163.300'ün üzerinde Ethereum ellerinde tutmaya devam ediyorlar ve gitgide bu Ethereum'u da topluyorlar. Ethereum, Bitcoin bunlar için vazgeçilmez oldu. Çünkü bu fiyatlardan bir daha zor bulunacağını ve ileri zamanlarda hızlı bir şekilde yükselmenin olacağını bizlere gösteren ipuçlarından bir takım arkadaşlar. Yani Ethereum 1896, 1886 civarlarından pek çok Ethereum toplamaya başladıkları ve Ethereum'da da uzun zamandır beklenen London Hard Fork'un ağa gelmeye hazırlandığını, bu güncelleme arkadaşlar, güncellemede de Ethereum'daki bu büyük güncelleme Türkiye'ye göre 4 Ağustos'ta ve saat 16 ile 20 arasında gerçekleşmesi bekleniyor. Onun için arkadaşlar bu zamana kadar ne kadar toplarsak bizim için de o kar. Çünkü hızlı bir yükseliş olduğu yönünde pek çok yatırımcının ve analizcinin beklentileri de görülmektedir. Yine arkadaşlar bizlere sizler tarafından pek çok sorular geliyor. Zaten her zaman videomuzda dediğimiz gibi bu söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimizi biz burada dile getiriyoruz, söylemeye çalışıyoruz. En azından sizlere yardımcı olma yönünde.
bir uğraş içerisindeyiz. Herhangi bir ücret talep etmediğimizi biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bu hafta bizim için tehlikeli olduğunu, bu hafta pazar günü akşamı yani pazartesi günü erken saatlerinde bizi haftanın neler beklediğini hemen hemen 2-3 videomda söylüyorum. Bizim için önemli olan pazar akşamı ve pazartesi sabahı da netlik kazanmış olacak. Bu yarışı boğalar mı yoksa ayılar mı kazanıyor onu göreceğiz. Benim beklentim yukarı doğru çıkacağı aşamasında beklentilerim var bu hafta içi, önümüzdeki hafta içinde. Bizler için en çok sıkıntılı olanlardan bir tanesi de bayram gelmesi ve insanların paraya ihtiyacının olması ve korku ve panik içerisinde olmaları da artı olarak buna eklenebilir. Düşüşlerin en büyük etkenleri bunlar görünebilir önümüzdeki hafta içi. Onun dışında baktığımız zaman Amerika'nın en büyük bankalardan bir tanesi Bitcoin ile ilgili yatırımların vadeli olarak alınabileceği yönünde karar aldılar. Bu da çok güzel işaret arkadaşlar. Yani genelde Bitcoin ve kripto paralarla ilgili dünyada yavaş yavaş bir yerine oturma sistemleri meydana çıkıyor. Bu da yani bu düşüş aşamalarındaki olan kriptoların belli bir zamandan sonra yukarı bir seviyelere doğru sıçramalar yapacağı göz önünde gibi görünüyor. Onun dışında baktığımız zaman CoinMarketCap'te bu korkulardan dolayı şu panikleri bir atlatırsak buradaki 1 trilyon 283 milyar dolar, 1 trilyon 450, 1 trilyon 500 milyar dolar seviyelerine çıktığı zaman bizler için artık korku ve paniğin azaldığını ve hızlı yükselişlerin devam edeceğini gösterecektir. Umarım önümüzdeki hafta içi bunlar da olur. Şimdi baktığım zaman piyasada iki ileri iki geri dönüşler var ve biz de bu hafta içi birkaç tane kripto ile ilgili güzel bir paralar kazanmayı düşünüyoruz. Onların zamanın ve yerinin oluşmasını bekliyoruz. Bunları Telegram'da havuz grubundaki arkadaşlarımızla hiç çekinmeden paylaşacağız. Hep beraber bayram harçlığı niteliğinde kriptolar olacağını söylüyoruz. Bizim için önemli olan bu pazar gününe kadar gelmemiş. Şurada bir 24 saat bir zamanımız kaldı. Yaklaşık 24 saat, 30 saat veyahut da 35 saat civarı gibi ilerleyen zamanlarda piyasa bizleri yani netlik kazanmış olarak görünecektir. O zaman bizler yani aklımızda 2-3 tane kripto var. Bunları söylemekten çekiniyoruz. Çünkü neyin ne olacağı belli değil. Hava hala puslu, sular bulanık akıyor. Puslu havanın dağılmasını, suların da bulanıklık giderdikten sonra insana net olarak bilgi vermek istiyoruz. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Biz de o arkadaşlarımıza yardımcı olma yönünden inşallah yardımcı olacağımızı dile getirelim. Yani videomu genellikle kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Sizlere net bilgiler ve iyi haberler de vermeye çalışıyorum. Umarım psikolojiniz bozulmadan sabredebilirsiniz. Ne kadar sabrederseniz, ne kadar dayanıklı olursanız ve alttan almaya da devam ederseniz bu işlerde sizlerin kazançlı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Değerli zamanınızı bizlere ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında kanalımıza abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sizlerden tek istediğimiz Allah razı olsun demeniz, videolarımızı izlemeniz ve beğenmeniz olacaktır. Bunun dışında Telegram gruplarımız da ücretsiz olur. Bunlara katılmak istiyorsanız videomun sonunda Yani sabitleyeceğim en üstteki gördüğünüz Telegram linkimi sizlere atacağım. Ona tıkladığınız takdirde ücretsiz olan Telegram linkime tıklayaraktan Telegram grubuma geçmiş olursunuz. Orada her türlü sizlere bilgileri vermeye çalışacağız arkadaşlar. Onun dışında iyi gelişmeler veya kötü gelişmeleri sizlere en kısa sürede ulaştırma yönünde de hedefimiz var. Bu yönde de şaşmayın. Ama dediğim gibi herhangi bir paniğe, strese kapılmadan bekleyin. Şu bizim için bir gün daha kaldı arkadaşlar. Bir pazartesi gününe kadar bir bekleyelim, görelim. Ondan sonra inşallah her şey daha da iyi olacak ve yükselmeler devam edecek. Moralleriniz de iyi bir şekilde bayrama girmiş olursunuz. Yeni bir videomda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah her şeyi kalbinize ve gönlünüze göre versin diyoruz. Allah'a emanetsiniz. Güle güle.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.